Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü menümüzde tavuk, e, fırında tavuk var. Pirzola tavuğu e, fırında yapmayı e, göstereceğim ben size. Öncelikle hepinize iyi bayramlar demek istiyorum. Ramazan bayramınız kutlu olsun. İnşallah bir dahaki seneye de Ramazan e, Ramazan'ı karşılamak nasip olur. Tavuk pirzolarım, pirzolalarımı e, derisinden çıkarttım ben. Şöyle hepsini derisinden çıkarttım. Derisini kullanmayacağım ve yıkadım. Şimdi süzdüm. Şöyle bir borcamda yapmak istiyorum. Dilerseniz fırın tepsisinde de yapabilirsiniz. Ee, taze sarımsak ekleyeceğim. Ben iki, şöyle bir kocaman bir sarımsaklarım var. Onlardan iki adet kullanacağım. Bir adet e, soğanım var, biberim var ve e, ha, patateslerim var. Bir de domates. Öncelikle e, tavuk e, pirzolalarımı soslamak istiyorum. Şurada bir yemek kaşığı yoğurtla bir yemek kaşığı salçam var. Onu karıştırarak baharatlarımı ekleyerek e, pirzolaları soslamak istiyorum. üç adet domates kullanacağım. Şimdi baharatları ekliyorum. E, salça ve yoğurt sosumuza biraz tuz ilave ediyorum. Kırmızı toz biber ve biraz kekik, bir tatlı kaşığı kekik, biraz e, zerdeçal ekliyorum. Bir de pul biber. Şimdi bunları karıştıracağım. E, sarımsak ezmiyorum, ezerek de ekleyebilirsiniz. Taze sarımsağım olduğu için ben bu sosuma e, sarımsak ilave etmiyorum. Biraz da sıvı yağ ekliyorum sosuma. Evet, biraz sıvı yağla şimdi güzelce karıştıracağım ve tavukların üzerine dökeceğim. Şimdi hepsini karıştırarak e, borcamıza dizebiliriz. Her yerine gelecek şekilde.
Yoğurt e, sosladığımızda yoğurtlu sosumuz daha çabuk pişmesini sağlayacaktır ve etin yumuşacık olmasını sağlayacaktır. Yoğurtla marine ettiğimizin sebebi budur. Şimdi karıştırdım ve borcama dizmeye başlıyorum. Borcama biraz sıvı yağ gezdiriyorum her tarafına yapışmasın diye, yanlarına da. Ve şöyle uzun uzun doğradığım soğanları şöyle açarak her tarafına yayacağım. Şimdi de elma dilimler gibi patatesleri dilimliyoruz. Biraz da altına patates dilimleri, patatesleri de gezdirdik. Şimdi sarımsak e, dizeceğim. Sarımsakları. Birazını da e, üzerine, tavukların üzerine koyacağım sarımsaklardan biraz. O yüzden ayırdım. Şimdi e, tavuklarımızı ekleyebiliriz. Şöyle. Bu arada ben e, tavukları yarım saat marine olsun diye beklettim. Sosunu da üzerine gezdiriyorum. Evet. Bir adet patatesimi ayırmıştım. Üzerine, daha doğrusu yanlarına dizmek istiyorum.
Şöyle şimdi biberlerimi ve sarımsaklarımı ekliyorum. Üzerine her tarafına gelecek şekilde sarımsaklarımı parçaladım. Biberlerimi de iri iri şöyle olacak şekilde kestim. Ve domateslerim var. Domateslerimin kabuğunu soyarak ekliyorum. Şöyle domateslerimi üzerlerine kabuklarını soydum ve dörde, dörde bölerek yerleştirdim ben. Ve limon ekledim. Şurada da e, tereyağı veya margarin ekleyebilirsiniz. Ben margarin ekledim. Şu parçacıklar ve sarımsaklarım var. Şimdi üzerine yarım su bardağı su gezdiriyorum. Dibine. Şöyle yarım su bardağı su kafidir. Ve e, kendi suyunu bırakacak. Şöyle fırın kağıdım var. Onu üzerine kapatacağım ve iki yüz derecelik ısınmış fırında e, pişene kadar e, yaklaşık kırk beş dakikaya kadar pişmiş olacak. Sonra e, pişmesine yakın e, fırın kağıdımı alıyorum ve üzerine kızarması için kızardıktan sonra yemeğimiz hazır olacaktır. Ben e, fırın kağıdımı su, su, suya ıslatacağım ve sıkıyorum. Fırın kağıdı gördüğünüz gibi yumuşacık oldu. Daha e, güzel kapatsın üzerini. İstiyorsanız böyle yapabilirsiniz. Şimdi fırına girmeye hazır. Fırında tavuk yemeğimin yanına ben e, tel şehriyeli bulgur pilavı yapmak, yapmayı tercih ettim. Tereyağımı ve sıvı yağımı ekledim ve şimdi tel şehriyeler renk alana kadar kavuracağım. Ondan sonra bulguru ekleyerek bulgur da biraz kavuruyorum. Sonra da tuzumu ilave ederek Pilavımızın dinlenmesine bırakıyoruz. Bir su bardağı bulgur ekledim ve tuzumu da ekledim. Biraz nane ilave ettim. Şimdi biraz çevireceğim. Ondan sonra suyunu ekleyeceğim. Ve biraz da ben eh, limon damlası istiyorum. Pilavımızın tane tane olması için. Pilavım hazır. Harika, güzel görünüyor. Çok güzel de dinlendi. Yanında da yeşil salata yaptım. Yemeğimi şöyle göstereyim. Ee, üzerindeki kağıdı aldım. Öyle devam ettim kızartmaya. Harika, çok güzel nar gibi kızarmış tavuklarım. Limonlarımı da almadım beraber kızarsınlar diye. Şimdi şöyle yanına koyuyoruz. Biraz da patateslerden, domates, biber de koyalım. Mis gibi yemeğimiz hazır. Arkadaşlar, denemek isteyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.